Ne kurdun anneciğim buraya? Oyuncak yeri mi kurdun? Oyun mu oynayacağız şimdi biz seninle? Ne oldun sen? Oyuncakçı mısın şimdi sen? Hadi bakalım oynayalım o zaman. Dur önce kapıyı çalayım. Tık tık yapayım geleyim, tamam mı? Kimse yok mu?
Var.
Merhaba.
İşte üstüne.
Ee, ben erkek çocuklar için araba istiyordum. Araba var mı elinizde?
Var.
Ama şöyle sarı renkte bir araba var mı?
Bunu bu mu?
Ha, o beyaz renk. Aa, burada sarı var mı? Şöyle koyayım. Burada çok güzel görünüyor. Ne kadar araba?
İyi mi?
yirmi lira. Tamam, bunu alıyorum. Bunu şöyle koyalım o zaman. Bunun üstüne aldıklarımı koyayım, tamam mı? Ee, bir de şey var mı?
Ne?
Eşek.
Yok.
Eşek yok mu sizde? Böyle üstünde battaniyesi falan olan bir mavi eşeğiniz vardı geçen gün geldiğimde. Battaniyeli bir eşek var mı sizde?
Var.
Aa, eşek de çok güzelmiş. Baksanıza, battaniyesi var hem de kelebekli. Çok tatlıymış bu ya. Bunu da alıyorum. Bu ne kadardı?
Üç ya.
üç lira. Çok iyi, bunu da alayım o zaman. Peki sizde silah var mı?
Yok.
Silah yok mu? Şurada bir tane silah görüyorum ama ben. Bu ne?
Silah.
Bunu satmak mı istemediniz? Ne yaptınız? Satmak istemedin mi bunu?
Bunu mami yaptık.
Ha, mavi mi bu? Bu kalsın, bunu istemiyorum da. Superman, Spiderman böyle bir şey var mı sizde?
Hemen var.
Var mı? Aa, çok güzelmiş. Aa, ayakları da bükülüyor hem de. Çok iyi. Ben bunu çok beğendim. Oğlum bunu çok sevecek. Sizin adınız neydi?
Hmm, yamaç.
Benim oğlumun adı da Kıvanç. Çok sevecek bunu bence. Sever mi? Çocuklar bunu seviyor mu?
Bunu, bu istiyorum bunu.
Ama o kırık değil mi? Baksanıza. Böyle kırılmış bunun önü. Bunu satıyor musunuz?
Tutuyoruz.
Yok, bunu bedavaya verin.
Bu, bunu tamirciye götürelim.
Bedava olmaz mı? Ha?
Sükleyelim bunu.
Söktürelim, tamam. Aa, burada kocaman bir ayıcık var. Bu kaç lira? yüz lira falan mı?
Yüzüyor.
Gerçekten mi? Ama bunların üstüne şöyle fiyatlarını yazın. Ben her birini böyle size soracak mıyım? Bir tren gördüm. Tren de satlık mı?
Hı hı.
Bunu kaç lira? Aa, bu tek tren değilmiş ki, baksana. İçinde bir kitap var. Trenle giden kedi.
Bakın.
Ha, tren süren bir kedi. İçinde masalı varmış. Aa, çok güzelmiş. Bu kesin çok pahalıdır. iki yüz.
Yanlış düştü.
Süpermenimiz mi düştü? Ay, kusura bakmayın, yanlışlıkla düşürdüm.
Yanlışlıkla.
Evet, kusura bakmayın, özür dilerim.
Ee, bu kesin iki yüz lira falandır. Bu çok pahalıdır. Hem masalı var hem de treni var.
Sağlık.
Ne kadar?
Üç.
üç yüz lira.
Evet.
Aa, daha da pahalıymış. O kadar param yok. İndirim yapar mısınız?
Tamam.
Ee, kaç liraya inersiniz?
İniş.
Kaç liraya?
Üç iniş.
üç yüz lira. Ama hiç indirim yapmıyorsunuz siz de ya. Çok katı çıktınız ya.
<laughs>
Ay şurada da bir aslan varmış.
Asla.
Aslanınız çok güzelmiş. Bu kaç lira?
Üç ya.
üç lira. Ya siz buna çok ucuz diyorsunuz, ona çok pahalı diyorsunuz. Bir karar verin artık. Ya kararsızsınız ya.
Bu tospik.
Siz beni mi kandırıyorsunuz yoksa?
Bu tospik iyi.
Güzel mi bu tospik?
Evet.
O kaç lira?
O da üç. Bakın üstünde var.
Ne? R yazıyor üstünde.
Ye.
R. Bu öğretmen ne kadar?
Bunu alın.
Bunu bedava mı veriyorsunuz? Hediye mi bu?
Evet.
Ay sizin gibileri hep olsa keşke. Hep böyle çocuklara hediye dağıtsa.
Bakın üstünde.
Sizde şey var mı? Abur cubur satıyor musunuz? Abur cuburunuz yok mu? Aa, şöyle bir abur cubur... Aa, ne gördüm? Çilek satıyorsunuz. Çilek çok güzelmiş. Bir tadına bakayım ya. Aa, dişimi kırdım. Bu ne kadar sert bir çilek. Çok sert. Bir tane daha tadına bakacağım. Acaba ben mi yanlış yerinden ısırım? Ay gene dişimi kırdım. Bu ne kadar sert bir çilek. Çok sert bir çilek.
Bunu alabilirsiniz.
O ne kadardı?
Üç.
Benim param yok da ben size para vermesem. Bunları alıp gitsem olur mu?
Olur.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Parasız alınır mı beyefendi?
Ama götürmeyin, tamam mı?
Götürmem lazım. Çocuğum ağlar, Kıvanç ağlar. Götürebilir miyim parasını vermeden?
Ama.
Olmaz mı? <laughs> Bana para mı veriyorsun?
Evet.
Ba- Bunu ben çok beğendim. Bunu satıyor musunuz? Yoksa oğlunuz mu oynuyor bununla? Bak burada saati de varmış. Çok güzel. Oynuyor mu oğlunuz bununla?
Bunu alabilirsiniz.
Bunu bana satarsanız... Ben onu istemiyorum ya.
Niye?
Ben şu Mickey Mouse'u istiyorum. Her yere yapışıyor hem. Değil mi? Bir bak, yapışkanını kontrol edebilir miyim? Bir verir misiniz yapışkanını kontrol edeyim? Şöyle bir yapıştırayım bakayım tutuyor mu yapışkanla? Aa, tuttu yapışkanla.
Ben yapayım.
Yap bakalım. Yapışkanıyla tutuyormuş. Çok iyi. Aa, çok tatlı oldu bu.
Evet.
Yanına otursana bir, seninle çok tatlı görünür yan yana.
Çok tatlı oldunuz ya. Sizi çok beğendim ben. Sizin adınız Oyuncakçı Yamaç mı? Acaba şu satlık mı?
Sağlık.
Hangisi sormadınız ki?
Hı.
Bunu kucağınızda bir tutar mısınız? Bir bakayım güzel duruyor mu?
Bakın.
Bunu kucağınızda tutabilir misiniz? De yarın yine geleyim, paramı alıp geleyim, tamam mı?
Tamam.
Olur mu?
Dayımdan al.
Dayımdan mı? Müsait misiniz? Ben yine geldim de oyuncaklarda aklım kaldı benim. Şu tosbiyi alayım ben ya.
Bunu bunu
Onu mu alayım? Ona neden ip bağladınız acaba Yamaç Bey?
bağladı.
Neden ip bağladınız?
Çocuğun kanadın diye bağladı.
Çocuğum kırmasın diye mi?
Evet.
Ha, ben bunu çok beğendim. Biz köye gidiyoruz da köyde bununla toprak taşırız diye düşündüm ama kepçesi yok bunun da. Beyefendi sizdeki bütün oyuncaklar kırık.
Hayır.
<laughs> Ne yapacağız ya? Bütün oyuncakları kırık satıyorsunuz. İndirim yapın o zaman.
Hmm.
Mesela bu oyun hamurunun tahtası. Ama ne oklavası var ne tahtası.
Bunu alabilirsiniz.
Neyi alayım?
Bunu
Onu alayım ama çok ağır. Onu taşıyamam ben. Siz taşıyabiliyor musunuz? Taşıyabiliyor musunuz?
alın. Alın.
Çok ağır ama. Çok ağır değil mi? <laughs> Nasıl taşıyorsunuz onu? Şimdi düşersiniz beraber onunla beraber. Ay <laughs> düştüler ya. Ay dikkat edin beyefendi, bir yeriniz kırılır. Beyefendi çok dikkat etmeniz lazım.
Şimdi silahım düştü.
Silah da mı düştü? Siz peki şey satıyor musunuz?
Evet.
Slime, oyun hamuru.
Yok bizde.
Yok mu? Bence siz bu dükkanı biraz geliştirin beyefendi. Böyle olmaz. Aa, beyefendi nereye gidiyorsunuz? Beni dükkana kilitliyor beyefendi. Açar mısınız?
Alın.
Beyefendi beni dükkana kilitlemeyin lütfen ya. Gitmem lazım beyefendi. Ocakta yemeğim var. Şimdi yemeğim yanar beyefendi. Ocağı açabilir... Ay kapıyı açabilir misiniz beyefendi? Aa kilitliyor bir de. Beyefendi. Beyefendi lütfen beyefendi.
Kilitledim.
Beyefendi gitmem lazım.
Kilitimi yok.
Tamam o zaman ben de bugün burada yatarım. Ne yapayım? yirmi dört saat oyuncaklarla kalırım ben de. Olur mu? Beraber yirmi dört saat oyuncaklarla bu koltukta oturma.
<laughs> Kapatacağım.
<laughs> Olur mu? Ne yapacaksın?
Bu da benim kilitim.
O da mı kilit? Onu hemen almam lazım Yamacın elinden. Yoksa bizi buraya kilitleyecek. <laughs> Yamaç onu verir misin? Yamaç.
Yamaç bu bir oyundu. Sen bizi buraya kilitleyemezsin. Mickey Mouse'la Tospik'le plan yaparım ben de. Biz nasıl kurtulabiliriz arkadaşlar buradan? Bana bir şey söyleyin.
Açacağım.
Aa, açıyormuş tamam. Oh kurtuluyoruz.
Ben
Kurtuluyoruz sonuçta. Kurtuluyoruz sonunda. Ah teşekkür ederiz beyefendi, sağ olun bizi kurtardığınız için. Beyefendi şimdi anlaşalım. Şunu yüz liraya verin alayım gideyim.
Bu mu?
Evet.
Alın.
yüz lira. Ama yanımda param yok. Parasız olur mu?
Ben para vereceğim.
Ama siz bana para verirseniz siz zarar edersiniz. Böyle oyun olmaz ki.
Vereceğim.
Aa gidiyor. Ben de şuraya oturayım da oyuncaklarla plan yapayım. <laughs> Ben de buraya oturayım da oyuncaklarla bir plan kurayım. Nasıl kaçabiliriz buradan? Sizi alıp kaçmam lazım. Nasıl alıp kaç... Yamaç gelme, plan yapıyoruz. Sizi alıp kaçmam lazım buradan. Ama yok ya, o zaman da hırsız olmuş olurum. Hırsız olmaz değil mi? Yoksa ben bir şaşkın hırsız mıyım? Şaşkın hırsız Yamacın eşyalarını alıp kaçıyor. Şaşkın hırsız. Ah, Yamaç bizi yakaladı ya. Şaşkın hırsız Yamacın ayıcığını alıp kaçıyor. Şaşkın hırsız aldı kaçtı. Şaşkın hırsız aldı kaçtı. Yamaç oyuncağını alacak, kaçacaktım ya. Yamaç yine oyuncak. Şimdi şaşkın hırsız şuradan bir tane küçük arabayı alıp kaçırsın. Alıp kaçırsın. <laughs> Yamaç yakalama beni ya. Ben şaşkın hırsız oldum. Şimdi oyuncakları kaçıracağım. Şaşkın hırsız oyuncakları kaçıracak. Ay şu en güzel Mickey Mouse alayım da kaçırayım bunu. Şu en güzel Mickey Mouse alayım da kaçırayım. <laughs> Ay düşeceksin. <laughs> Şaşkın hırsız Mickey Mouse'u kaçırdı. Bu benim olsun Yamaç. Baksana bu kızlar için zaten.
Bu sana
Çok da... Ben şaşkın hırsızım. Evet geleyim şuradan. Şaşkın hırsız Yamacın. <laughs> Oyuncaklarını alıp kaçıracak. Mickey Mouse'unu alıp kaçıracak. Bırak beni. Şaşkın hırsız geliyor. Şaşkın hırsız geliyor. Şaşkın hırsız Yamacın öğretmenini alıp kaçıracak. Şaşkın hırsız öğretmeni alıp kaçırıyor. Şaşkın hırsız öğretmeni alıp kaçırdı. Ya o da ne? <laughs> Ne yapıyorsun? Bunu aldım. Ben kazandım. Ya Yamaç kazanmış. Bütün oyuncaklarını oraya toplamış. Baksanıza arkadaşlar. Şaşkın hırsız yenildi.